Aşk acısını unutmak için ne yaparsınız diye. Oo, onu bana aşık olanlar düşünsün canım demiş. Ayrıldığınız kişiye en son ne söylersiniz diye. Karaktersizliğine mavi boncuk tak da şerefsizliğine nazar değmesin demiş. Bir krem var. Sürdünüz, görünmez oldunuz. Neler yapardınız diye sorduk. Çok güzel cevaplar geldi. <laughs> Görünüyor muyum diye aynaya bakardım diye. Aşk acısını unutmak için ne yaparsınız diye. Aşk acısı dediğin nedir ki gülüm, sen hiç baş parmağını masaya çarptın mı diye ya. Bayağı hiç altın günlerinde benden konuşuyor musunuz? Çekiştiriyor musunuz beni?
Yok. Yok, biz ünlülerden konuşuyoruz altın günlerinde. Seni niye konuşalım? Sen ünlü müsün?
Hak ettiğime üzülmüyorum. Hani derler ya, cana geleceğine mala gelsin diye.
İçinde biten gonca.